Çok değerli Erzincanlı hemşerilerim, bugün başlayan kar yağışı gece saat yirmi üçe kadar devam edeceği öngörülmekte. Şimdiden bütün ekiplerimiz tüm hazırlıklarını yapmıştı ve sahadalar. İnşallah kusursuz olarak bu kar yağışını atlatmış olacağız. Şimdiden değerli hemşerilerime trafiğe çıkarken dikkat etmeleri gerektiğini ve bu karlı havada çok dikkatli bir şekilde evimizin yolunu, şehrimizin yolunu doğru kullanabilmek adına, doğru park edebilmek adına hassasiyet göstermelerini rica ediyoruz. Erzincanlı hemşerilerim, yağan karın berekete dönüşmesini, felakete dönüşmemesi için de dikkat etmemiz gerektiğini ifade ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. İyi ki varsınız.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.